Kere Kürecik Radarı'nın, Malatya'da bulunan bu radarın varlığı tamamen İran, Rusya ve hatta Çin. Ama biliyorsun balistik füzeler atmosferin dışına çıkıyor. Ve en önemli husus bu füzelerin atıldığı andan itibaren atmosfer dışına çıkış anlarının yani tespit edilmesi ve bu tespit ne kadar hızlı yapılırsa bu füzelere yönelik atış kontrol problemi, yani kullanacağınız işte Iron Dome dedikleri mesela İsrail'in, onun içinde kademeli hava savunma sistemleri var. Veya ABD'nin THAAD dedikleri, Patriot dedikleri, SM-3 dedikleri bir dolu böyle kademeli balistik hava savunma sisteminden uzakta algılayıp vuran kademeli olarak nokta hava savunma sistemine kadar olan büyük bir yelpaze var. Şimdi bu Kürecik radarı X-band radarı. Bu çok hassas bir radar ve böyle bir hareketi gördüğü anda rapor ediyor. Şimdi Türkiye, o yüzden ben hep onu zaten savundum. Dedim ki bu radarın varlığı ABD'nin 2000'li yılların başında ABD sanırım 2002'de ABM diye bir anlaşma vardı. Sovyetler Birliği ile Rusya, ABD arasında imzalanmış bir anlaşma. Bu çok önemli bir anlaşmaydı. Anti Ballistic Missile Defense, tamam. Diyor ki adam, bak kardeşim diyor, nükleer stratejinin temeli caydırmaya dayanır. Benim elimde bu kadar kıtadan kıtaya atılan, karadan kıtadan, silodan siloya atılan ICBM var. Benim elimde bu kadar denizaltıdan atılan, ki bu ikinci darbe, second strike dedikleri. Benim elimde bu kadar ağır bombardıman uçağı ve bu kadar havadan atılan nükleer bomba var. Ben bunları sayılarını biliyorum, sen de biliyorsun. Biz karşılıklı bu düğmelere bastığımızda karşılıklı garantilenmiş Mutual Assured Destruction kavramı var. Yani karşılıklı garantilenmiş yıkım. Bunun kazananı yok. Ama sistem bunun üzerine kuruluydu. Ve burada diyordu ki bak ikimizin de kılıcı var veya mızrağı var ama kalkan yapmayalım. Yani balistik füze savunma sistemleri kurmayalım. Tamam mı? Bu adam o zaman Yıldız Savaşları diye bir proje başlatılmış. Yıldız Savaşları'nın temeli ben senin mızrağını görüyorum. Mızrağını at bana. Attığın halde ben kendimi koruyacağım ve ben sana bunu atacağım. Bu çok önemli bir anlaşmaydı. İki tarafı bu şekilde ABM anlaşması önlüyordu. Şimdi 2002'de ABD bundan çekildi. Daha sonra da bu INF anlaşmasından çekildi. Yani orta menzilli, yani Avrupa için çok önemliydi. Bizim için de çok önemli. Ve şu an esas da bakacak olursan START 3 dışında, ki o da bitmek üzere, yakında onun süresi de bitiyor. İki büyük gücün nükleer krizde veya nükleer silahlanmada engelleyecek hiçbir şey kalmadı. İşte Kürecik radarı bu ABM dediğim, yani Anti-Ballistic Missile Defense'in parçasıydı. Şimdi Sovyetler Kürecik kurulduğunda arkasından da Romanya'da Köstence yakınlarında Devesul üssünde, Bahriye'nin bir üssü, SM-3 batarya hava üssü, SM-3 yani atmosfer dışındaki gelen bu balistik füzeleri avlayacak Amerikan füze sistemi kurulduğunda ne dedi Sovyetler? Benim doktrinime göre dedi. Bu dedi ABM'i yani Rusya'nın nükleer caydırıcılığına karşı bir girişimdir. Bu ülkeler benimle savaşta olmasa bile hedeftir dedi. Şimdi ben o zaman mesela yazdığım makaleleri ben çok karşı çıkmıştım. Niye Kürecik'i buraya kurdunuz? Gidin Kuzey Irak şeyin emrinde, ABD'nin emrinde değil mi Kuzey Irak? Gidin Kuzey Irak'a koyun. Niye Malatya'ya kuruyorsun? Ve bunu meclis onayı olmadan kurdular biliyorsun. NATO çerçevesine sokuldu. NATO'nun işte böyle safhalandırılmış geçiş bilmem böyle Amerikalılar süslü lafları çok sever. Böyle bizimkilerin de önüne koydular, bastılar imza. Ama Kürecik ne demek biliyor musun? Yarın öbür gün İran'la İsrail bir kriz çıktığında ABD'nin muazzam aleyhine olacaktır. İsrail'in tabii ki lehine olacaktır. Tabii ki. Yani İsrail zaten ABD'nin gücü çökmeden İsrail'deki ABD Tel Aviv'den çok daha güçlü. Siyonistler, evangelistler, Armageddon'a inanan büyük bir grup var orada ya. Çılgın bir grup var ya. Dünyanın en dinci topluluklarından biri onlar. Tamam. Ve dolayısıyla Amerikan gücü sona ermeden İsrail de Amerika'nın gücünü kendi lehinde kullanmak istiyor. Obama döneminden beri Netanyahu Obama ile White House'da kavga etti. Saldıracaksın, saldırmayacaksın diye. İsrail'le ABD'li İran savaşı çıktığı takdirde İsrail açıklama yaptı, belki de görmüşsündür. Biz dedi bu saldırıda görev alan bütün ülkeler, Kürecik radarı da bunun içine girer. Benim tek endişem o. Kürecik radarı bunun içine girer. Çünkü dediğim gibi şu an Kürecik radarının en çok hizmet ettiği devlet İsrail. O yüzden bu savaşın çıkmaması tabii ki insanlık için çok çok iyi. Ve belki biliyorsundur Hamenei bundan sanırım 7 yıl önce İran'ın nükleer silah geliştirmeyeceğini söylemişti. Ve ABD'nin son yaptığı National, işte bu ulusal istihbarat analizi raporunda da böyle bir silahın olmadığını, geliştirme niyetlerinin olmadığı yazdığı halde sırf Netanyahu'nun bu itmesiyle, Netanyahu'nun da böyle bir krize ihtiyacı var. İçeride durumu çok kötü biliyorsun belki. Bu Katargate skandalı çıktı. Ondan evvel bir dolu yolsuzluk davası. Hepsini şu an İsrail kamuoyu unutmuş görünüyordu. Ama işler bu aşamaya gelirse eğer sadece Netanyahu İsrail halkının refahını ve güvenliğini değil, bana sorarsan bütün bölgeyi ateşe atar. İnşallah ABD de bunu görüyordur. Ha, bir de şunu da söyleyeyim. Bu savaşta gerek Natanz, gerek Fardov, Fardow'daki uranyum zenginleştirme tesisleri. Bunlar özellikle Fordow granit bir dağın içerisinde çok çok korunaklı. Yani geçenlerde bir senaryo okudum ben. Yanılmıyorsam GBU-57 diye bu bunker buster bombaları var Amerika'nın. Onu bile üst üste atmaları gerekiyor birkaç tane. O da çok zor. Yani çünkü onların hedeflenmesi, aynı noktaya o gedik açılan yere tekrar denk düşürülmesi kolay işler değil. Ortaya büyük bir bulut çıkıyor. O bulutun geçmesi, bu uçaklar Diego Garcia'dan kalkıyor. Hint Okyanusu'ndan geliyor, gidiyor. Çok zor işler. Tabii ki hasar verebilirler ama yok edemezler. Bunu İran zaten biliyor. İran bölgede şu an işte 1900 düşün, 79'dan 89'a kadar 1 milyon insanını kaybetmiş Irak'la. Irak'ı yenmiş. Ve sürekli savaşa alıştırılmış bir güvenlik toplumu. İsrail de bir güvenlik toplumu ama İsrail'in tek büyük güvencesi ABD'den gelen yardım. Nüfusu çok az. Ve bu dediğim gibi bu İran'la yaşadıkları 2 tane, 3 tane angajman oldu biliyorsun. Her ne kadar hava savunma sistemlerini yok ettik falan diyorlarsa da bu kendi kamuoylarını esasında hazırlamaya yönelik de olabilir. O kadar kolay iş değil. Ben İran'ın İsrail'le veya İsrail'in İran'la büyük bir hesaplaşma içine yakın dönemde gireceklerine pek inanmıyorum. Tabii bunun ana nedenlerinden biri de Çin'deki, Batı Pasifik'teki, Tayvan'daki, Güney Çin Denizi'ndeki ve Çin'le olan ticaret savaşlarındaki gelişme. Buradan da şunu görüyorum. ABD esasında <clears throat> Netanyahu'yu ağırladı, mesajını verdi. Türkiye'ye de mesajını verdi. Uslu çocuk ol dedi. Benim sakın dediklerimin dışına çıkma dedi. Rahip Brunson'ı zaten gündeme getirmesinin nedeni oydu. Dolaylı yoldan ben onların dizginleri bende anlamında. Karşı bir argüman Türkiye'den çıkmadı. Dikkat et. Aynı olaydan 2 gün sonra ticaret savaşları yüzde işte 104 Çin'e, değil mi? Diğer ülkelere %125'e, tamam.
Sonra %125'e çıkarıldı. Çin de misilleme yaptı karşılığında.
Evet. O da %84'tü. Daha da mı arttırdı şimdi?
Evet. O da %80, o en son %84 olarak açıklandı.
Buradan kim? Benim şahsi <laughs> görüşüm. Buradan kaybedecek olan ABD halkı. Niye? Çünkü ABD'deki bu Kmart gibi, Walmart gibi büyük mağazalara girdiğinde %80'e yakını Çin'den gelen mallar ve bunlar ucuzdu.